Yedinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. A E B A C'nin açıortayı verilmiş. Verilen bilgilere göre bir oran istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar açıortay teoreminden dördün altı oranı iki bölü üç olacağı için burası iki K kadarsa burası üç K kadar olmak zorunda. Şimdi devam edelim. Şimdi bakın şu üçgeni inceleyelim ve şu üçgeni inceleyelim. Şimdi kırmızı boyalı üçgende açının, şuna alfa açısı dersek, alfa açısının kenarları dörde sekiz. Yeşil boyalıda da altıya on iki. Yani oranlar birbirine eşit. bire iki oranı ya da küçüğün küçüğü oranı, yani dördün altı oranı, sekizin on iki oranı. Bunlar oranlar birbirine eşit olduğu için açıların gördüğü, alfaların gördüğü kenarlar da eşit olacağından, yani orantılı olacağından buraya üç K kaldı. Şimdi soru ne diyor? E C artı D C bölü B D. altı bölü ikiden aranılan cevap üç olmalıdır arkadaşlar. Geçelim sekizinci sorumuza. Şimdi burada B C D doğrusalsa şöyle düşünelim. Şuradaki açı alfa ise bu da alfa olmalı. Buraya beta dersek alfa artı beta tamamını vereceği için burası da beta olacaktır. Şimdi arkadaşlar şu üçgenle şu üçgeni inceleyelim. Şimdi beta'nın kenarlarına bakın. Biri altı, biri dokuz, diğeri dörde altı. O halde küçüğün küçüğü oranı dört bölü altı. Büyüğün büyüğe oranı eşit mi? Çapraz çarpım yaptık. otuz altı eşittir otuz altı. Demek ki bu oranda x'in on ikiye oranı olmalı. Buradan x'i sekiz olarak buluruz. Yani cevap C H şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Geçelim dokuzuncu sorumuza. Şimdi dokuzuncu soruya bakalım arkadaşlar. Kırmızı boyalı açıların ölçüleri birbirine eşit. Yani onları alfa olarak düşünelim. Şimdi şu küçük üçgenle yeşil boyadığımda en büyük A B C üçgenine bakalım. Küçük üçgende dikkat edin, alfanın kenarındaki küçük kenar altı, büyük üçgende on iki. Devam edersek alfanın diğer kenarı dokuz, büyük üçgende on sekiz. Bakın bu oranlar hep bire iki oranı var. O halde burası x ise bunun gördüğü, alfanın gördüğü de dokuz ise bu oranlar da birbirine eşit olmalı. O halde bir bölü iki x bölü dokuz ise aradığımız x dokuz bölü iki birim olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim onuncu sorumuza. Şimdi onuncu sorumuzda ne vermiş? Hemen inceleyelim. A B sekiz birim. Hemen bakalım. A B pardon dört birimmiş. B C sekiz tamam. A D dokuz, D C on iki ve A C altı verilmiş. Şurası da altı olarak verilmiş. Soru bizden ne istiyor? B D'nin B E'ye oranı ne olmalıdır diye sormuş arkadaşlar. B D'nin tamamının B E oranı. Şimdi ilk önce şunu bir inceleyelim. <clears throat> Adana Bolu Ceyhan üçgenini şöyle bir koyalım. Adana Bolu Ceyhan dört altı sekiz. Adana Ceyhan Denizli'de altı dokuz on iki. Şimdi kenarlar arasındaki bağıntıyı inceleyelim. En küçüğün en küçüğü oranı. Ortancanın ortanca oranı. Dikkat ederseniz birbirine eşit. En büyüğün en büyüğü oranı sekiz bölü on iki. Bu değerlerin hepsi birbirine eşit olduğu için bu iki üçgen benzer üçgendir. O halde mantığa göre altıya bakan ortanca olduğu için dokuza bakan eşit olmalı. sekize bakan en büyük olduğu için on ikiye bakan da en büyük. dörde bakan en küçük olduğu için altıya bakan da en küçük. O halde sekize bakan açıyı şöyle çizgi göstermiştik. on ikiye bakan da çizgi göstermiştik. O halde dikkat ederseniz Adana, Bolu, Denizli üçgende bir açıortay teoremi oluştu. dörde dokuz oranı. O halde burası dört K ise burası dokuz K olmalı. Otomatikman B D ne oldu o zaman? on üç K. B E de dört K. O halde oranımız on üç bölü dört olmalıdır arkadaşlar. Geçelim on birinci sorumuza. on birinci sorumuzda yine bakın şuradaki açılar birbirine eşit. Kenarlar arasındaki bağıntıyı yine inceleyelim. Şimdi şu üçgende kenarlar arasındaki bağıntı dörde sekiz. Yani elimizde bir alfa var dörde sekiz. Bir de büyük üçgene bakalım. Alfa var altıya on iki kenarları ve alfanın karşısı on sekiz. altının dörde oranı üç bölü iki. on ikinin sekiz oranı da üç bölü iki ise demek ki on sekizin E D'ye oranı da buna da x dersek o da üç bölü iki olmalı. O halde buradan bunu on iki birim olarak buluruz. Yani cevap Ceyhan şıkkı olmalıdır arkadaşlar. on ikinci soruya bakalım. <clears throat> B A C açısı D E F açısına eşitmiş. Yani şuradaki açı şuradaki açı eşitmiş. Ardından, ardından A B'ye altı, iki, üç, dört ve sekiz verilmiş. dört oranı neresi? B ile K arası. K ile C arası da sekiz olarak verilmiş. Soru K F eksi D K'nın ne olduğunu bize soruyor. Şimdi A B C üçgeninde kırmızı açının kenarları altıya dokuz. Tamamdır.
E D K üçgeninde de kırmızı açının kenarları ikiye üç. Demek ki orantılı. Gördüğünüz gibi üçer katı. O halde B C toplam ne? Dikkat ederseniz on iki. O halde burası da ne olmak zorunda arkadaşlar? dört olmak zorunda. Bunu bulduk. Ardından o zaman orantılı olduğu için bu yeşil üçe bakıyorsa buradaki yeşil de aynı şekilde dokuza bakmalı. Şu nokta ikiye bakıyorsa bu da altıya bakmalı. Yani dolayısıyla bunun buna paralel olduğunu görmüş olduk. E bu buna paralelse ikiye altı oranından bire üç oranından buraya K, buraya iki K diyebiliriz. Aynı mantıkla buraya M, buraya iki M diyebiliriz. O halde üç K dört ise K dediğimiz değer dört bölü üç olarak bulunur. E o zaman K artı M dört ise M de sekiz bölü üç olacaktır. Soru bizden ne istiyor? K F eksi D K, yani M eksi K'yı istiyor ki o da dört bölü üç olarak bulunacaktır arkadaşlar.